Canı sıkılan, canı sıkılan Türksel İm geldi. Sıkıntı gitti, sıkıntı gitti, sıkıntı gitti. Türksel İm miydi? Cep interneti. Gündemi yakalayamamak canını sıktıysa Türkiye'den ve dünyadan haberler cepte. Türksel İm haberde. Gündemi takip etmek için cepten vap.türkselim.com.tr'yi tıkla. Cici kuşa Neler bilir neler söyler 118 80 118 80 118 80 iyi bilirim ben 118 80, 118 80 Hani bir laf var ya ağlamak istiyorum diye Ağla şimdi işte şimdi ağla Bak 48 senedir maç izliyorum böyle mekan görmedim özel Bak akustiğe bak Zafer ne zaman geliyorlar? Geliyorlar, geliyorlar. Birazdan geliyorlar abi. Harbi mi? Oğlum 52.650 koltuk var. Sile sile. Hareketli. Hareketli. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Abi alttan ısıma var ya. Debreklere çok iyi geliyor. Özer bunların tedavisini sağ dışında yap. Sağ dışında. Ya hayret bir şey arkadaş ya. Taşkın abi ben bu direği ne yapayım? Cener kamera çekiyor. Güzel. Çok güzel çizgi. Bu ne ya? Nerede Tahir abiler? Yemeğe gittiler abi. Belli. Ona söyle bak çizgisini bozmasın ha. Tut şunu. Taşkın abi. Efendim. Tabelayı ne yapıyoruz? Şeker kardeşim getir kalbimin içine koy. Yani marka gönüllere girmiş. Sen hala tabeladasın ya. <laughs> Efendim hoş geldiniz. Türk futbolumuzun, Güzide takımlarından Galatasaray'ımızın bu muhteşem mekanında Aslan Yattığı Yerden Belli Olur'dan yola çıkarak e, buranın, bu mekanımızın altın, altın anahtarını müsaade ederseniz kaptanımıza armağan etmek istiyorum. Buyurun efendim. Eyvallah. Yalnız kaptanım ben o akbili alayım. Yanlış oldu. <laughs> bir de bir şey rica edeceğim. İşimiz bitince ışıkları kapatıp çıkarsak memnun olurum. Abi senin pek futbolla alaka yok galiba. Ya Ayancım ne alakamız olacak işte burada oynadığımız kadar. Yanlış anlamayın hocam, mekan oynatıyor. <laughs> Türk Telekom Arena, Galatasaray'a ve Türk futboluna hayırlı olsun. Türk Telekom, Türk sporunun en büyük taraftarı. On milyon değil on milyon beyefendi. Ama etikette bir milyon yazıyor. Arkadaşlar yanlış yazmışlar. Ne yapıyorsunuz siz burada hanımefendi? Etikette bir milyon yazıyorsunuz, on milyon yazmışsınız. Beyefendi ne fark eder ki ödeyin. Ama bir milyon yazıyor. Olabilir arkadaşlar yanlışlık yapmışlar. Aa! Tam saçta böyle şeyler olmaz. Etikette kasa fiyatı farklıysa düşük fiyat geçerlidir. Tam saçta tüketici hakları. İnanılmaz ama gerçek bir korku filmi gösteren sinema ihtiren 80